Masal, anneciğim neredesin? Boyama defterlerin burada. Cüzdanın da burada. Nereye gitti bu kız ya? Ses de ne? Masal! Ne yapıyorsun? <gasps> Masal sen ne yapıyorsun burada? Annem ne yapıyorsun? Ne izliyorsun sen gene? Anneciğim. Masal. Beni duyuyor musun? Arkadaşlar Masal beni duymuyor. Hipnotize olmuş galiba bu kedinin yüzünden ya. Masal. Masal. Ben gidiyorum Masal, bay bay. Sen niye beni duymuyorsun? Ne yapıyorsun sen? Gene niye açtın bu oya oya kediyi?
Oraya getiriyor.
Ne?
Kedi.
OİOİAKEDİ işte anneciğim. İsmi ne onun başka?
O bebek.
Sen gene niye bunu izliyorsun? Seni hipnotize edecek ya annem. Bak gözünü ayırmadan bakıyor bir de ya. Masal bir şey desene. Ne oldu? Niye? Korktun mu? Ama korkmazsın sen. Niye korktun anneciğim? Hadi balonunla oyna sen, zıp zıpa bin. Masal. Niye kapattın? He? Ne? Korktun mu? Niye korktun ki? Her zaman izliyorsun ya. He anneciğim? Her zaman izliyorsun. Niye korktun? Söylesene bana bir şey. Masal sen bu oy oy kediyi kapattın ama senin odandan sesler geliyor. Bak onun yaptığı hareketleri yapıyorsun bir de ya. Odanda sesler var. Kimi çağırdın gene? Rainbow Princess mi çağırdın? Mavi. Kimi çağırdın?
Uğraş diyem.
Ha?
Uğraştan diyem.
O ne ya?
Uğraştan diyem.
Annem o ne demek?
Uğraştan diyem.
Odanda kim var?
Bilmiyorum.
Girip bakalım hadi. Rainbow Friends gelmiştir annem, bir bakalım. Ses çıkarma. Heh. Masal ışığa ne oluyor? Anneciğim kim var orada?
Karton kedi.
Karton Cat. Bakayım. <gasps> Arkadaşlar Masal'ın odasına Karton Cat gelmiş. Dans ediyor orada, görüyor musunuz? Masal ne yapacağız şimdi? Kaç çabuk saklan bir yere. Kaç. Hemen saklan anneciğim bir yere. Gel buraya gir, buraya annem buraya. Oraya gir geç. Oraya geç. Hadi çabuk hadi. Annem bu Karton Cat niye geldi evimize? Ben de yanına geleyim, şu zıp zıp balonu da al yanına. Balonunu alır, üstünde zıplarsa patlatır bir de balonunu. Anneciğim sen mi çağırdın? Ama karton ketin ne işi var bizim evimizde? Sen abur cuburun var mıydı ki? Abur cubur almaya mı geldi yoksa? Abur cuburun da yok. He anneciğim. Gitti mi acaba?
Masal! Masal neredesin Masal? Masal sana bağırıyor. Masal sana bağırıyor. Bak bakayım bir.
Oldu.
Geç bak bakayım. Bak bakayım. Var mı orada?
Evet.
Hani anneciğim? <gasps> Dans ediyor arkadaşlar orada karton ket. Masal gel çabuk. Masal koş. Masal koş Masal. Masal kaçsana. Ben kaçıyorum. Saklanacağım Masal. Çabuk. Masal, Masal neredesin Masal? Senin yanına geldim. Yanıma gel. Ben karton ket. Masal çabuk gel yanıma. Masal ben korkuyorum. Masal. Neredesin anneciğim? Masal. Masal yanıma geliyor karton ket. Çabuk. Masal koltuğun orada, çabuk yardım et bana. Annem neredesin sen ya? Ben çok korktum.
Oo, avucu burun var mı diye baktım.
Var mıymış? Bitirdin hep bütün abur cuburlarını. He annem. O zaman niye geldi bu karton ket?
İstemiyor ki. Ben verdim yok.
Ne verdin anneciğim?
Şeker.
Karton kete kraker mi verdin? Allah Allah. Ne yapacağız şimdi? Bir şey düşünmen lazım.
Bilmiyorum.
Bir sihir yap. Bak kapının orada geliyor bu tarafa doğru.
Yapamam, sihirim yok.
Nasıl sihirin yok? Bitti mi sihirlerin?
Hı.
Nasıl göndereceğiz bunu eve? Bak orada dans ediyor annem ya. Nasıl göndereceğiz bu karton keti eve ya?
Fokus pokus yapıyor mu ki?
Yap bakayım, belki bir faydası olur anneciğim ya.
Kadavra.
Kardeşim geliyor mu? Onu dövmek için bekliyoruz burada.
Gitti mi? Bakayım. Evet anneciğim kaybolmuş. Aferin sana ya. Başardın. Karton keti gönderdin evimizden. Masal! Masal! Anneciğim balkondan sesi geliyor ama. Duydun mu? Ha, kapıya vuruyor annem. Balkondan içeri girecek. Ne yapacağız şimdi? Açmayalım balkonu bence.
Hı.
Tamam mı? Ha, ne yapsak acaba? Bilmedim ki anneciğim ya. Bak orada yok. Balkona geçmiş.
Kardeşim nerede kaldı bunlar? Gelmiyorlar.
Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Bir şeyler düşünmemiz lazım. Çabuk bir karar ver.
Evet oğlum, bize bakıyorlar.
Balkona geçmiş anne.
Saklanalım, gidiyormuş gibi yapalım.
Şuraya düşelim.
Bizim gittiğimizi sanacaklar.
Masal, hadi yerde lav var oynayalım anneciğim.
Onları bir güzel döveriz.
Hadi.
Nerede lan var?
Masal yerde lav var. Yanıma gel oradan benim. Hadi nasıl geleceksin? Hadi bakayım yol yap kendine. <gasps> Yerde ateş var anneciğim, görüyor musun? Yanıyor her yer cayır cayır. Düşmeden gel tamam mı?
Hadi oğlum şimdi.
Çabuk anneciğim çabuk.
Her beğeni şu üçüne bir tokat olsun.
Anneciğim çabuk. Benim yanıma gel, seni bekliyorum hadi.
Gücünüzü gösterin. Her abone de bir tekme olsun. Şu üçüne abone haddini bildirelim.
Masal düşeceksin, dikkat et. Masal yerde lav var. Masal yol yaptı arkadaşlar, oradan benim yanıma gelecek. Hadi anneciğim hadi. Gelebilecek misin bakayım? Karton kedi gönderdik, şimdi yerde lav var oynuyoruz. <gasps> Aferin, geldin, beni kurtardın. Aşkım benim. Canım kızım, arkadaşlar ne diyorsun anneciğim? Masal arkadaşlarına ne diyorsun?
Yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Bye bye.
Bana bakarak söyle ama. He, oradan söyle.
Bye bye.
Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Tilen videosu çekiyoruz.
Nasılsınız? İyi misiniz bu arada arkadaşlar de?
Bugün iyi misiniz?
Nasılsınız de? İki tane slime'ımız var arkadaşlar. Böyle birisi mavi, birisi pembe.
Anne açalım benimkini.
Masal tabii her zamanki gibi mavi olan istedi. Onunkini açıyorum şimdi.
Anne bu böyle şey.
Al anneciğim. Yapışıyor mu?
Evet yapıyor.
Tamam.
Şey. Anne şöyle
Ay bu ne anneciğim ya?
ben alayım.
Al.
Ay bu ne lan?
Ama elime yapıştı. Nasıl çıkartacağım bilmiyorum.
Ben de.
Ha, akıyor kendiliğinden.
Çık. Ne çık.
Anneciğim bu ne böyle?
<laughs>
Masal bu nasıl bir slime? Hiç güzel değilmiş arkadaşlar. Bu slime'ı aldık ama. Nasıl bir slime'mış bu ben bilmiyorum. Oğlum. Ege şuradaki slime'ları versene bana.
Ben de size bayıldım.
Orada anneciğim geç. Çok kötü arkadaşlar. Bununla hiçbir şey yapılmaz.
Bunlar mı?
Hı hı.
Bunlar ya bunlar ablo ya anne.
Annem koy içine. Getir bakayım.
Ablo bunlar.
Olsun. Ay.
Mavi.
Masal ellerini ne yapacağız?
Bana mavi ver.
Bir ellerini bana ver bir dur. Hep batırdın.
İnci kayıttı.
Anneciğim bu ne hal? Alalım. Diğer slime'la yapacağız. Öteki slime çıkartalım elinden bir dur. Bekle.
Öbür alırım.
Çok kötüymüş arkadaşlar. Bu slime bakar mısınız şuna? Aynı sümük gibi bir şey olmuş.
Anne sürmek gibi baksana.
Evet annem ya. O nasıl bir kötü slime'mış ya.
Bak.
Yapma öyle yapma.
Oruklu yaramış.
Anneciğim yapma. Ege.
Ay
Başka yok mu oğlum orada slime?
var anne, mavi var.
Bir de mavi vardı Ege, onu da versene. Masal şuraya koy elindekileri anneciğim. Nasıl koyacaksa kızım benim onları. Ay, örümcek ağası gibi oldu aynı.
Örümcek ağaç.
Bu ne böyle?
Bunu...
Masal al Masal, Elif seni de sürdü.
Allah'ım yarabbim.
Lan bu ne?
Anne. Ne oldu buna? Çok kötü bir slime'mış bu.
Bu ne yaptı? Oyundan attı.
Değil mi anneciğim, bu çok kötü bir slime'mış.
Evet.
Ne yapacağız bunu şimdi biz?
Bilmiyorum ki.
Ha, bir de uzuyor.
Anne benim şurama yapıştı. Kıllarıma yapıştı.
<laughs> Sus anneciğim ya, ellerine mi?
Yok. Vay.
Bekle.
Lan bu ne?
Şöyle yapayım da çıksın. Böyle annem yere sür elini böyle. Böyle sür ha, öyle topaklanıyor. Toplanıyor öyle. Sür anneciğim. Diğer slime aç. Dur alayım onları da.
Wow.
Bana ver şu elindekileri.
Ben mavi.
Mavi yok mu oğlum orada, baksana. Ege.
Var.
Mavi slime var mı bakar mısın?
Mavi yok.
Bir bak. 3 tane olacaktı.
Var var.
Egeciğim bir bak.
Ya mavi yok. Adam anlamıyor adamlar. Yeşil var.
Ver onu.
Anne yeşil atıyor.
Yeşil değil o, maviydi.
Bu ne lan işte böyle?
Onun rengini karıştırdı Masal. O yüzden öyle oldu. Slime ne kadar kötüymüş. Hep elimize yapıştı. Masal ellerini ver bana. Böyle bir slime ben görmedim ömrü hayatımda. A101'den hiçbir şey alınmaz yani. Biraz reklam oluyor ama.
Baksana.
Ne oldu anneciğim böyle ya?
Kolumu açayım bekle.
Baksana şuna ne kadar kötü bir şeymiş.
Anne şunu ben açtım ya.
Bekle. Saçına başına da sürme bari Masal.
Tamam.
Parmakların aralarını da getir. İyi, bu slime açtığımızda pişman olduk arkadaşlar. Her yere bulaştı. Çok kötü bir slime'mış. Şimdi diğerleriyle yapacağız.
İçinden bir şey çıkıyor.
Bu lavabolu slime'larla yapacağız değil mi anne?
Hı.
Biraz bir tık daha ondan daha iyi yani.
O düştü lan. Kulak düştü.
Çok güzel kokuyor bir de. Şöyle bir de yeşili vardı. Değil mi anneciğim?
Bak bu biraz yeşil, bir de mavi.
Aa, anneciğim lavabonun kafası koptu.
Bu da... Ay koptu ya.
Evet.
Lan lavabonun kafası koptu. İçinde bir şey var.
Pıt yapıyor annem. Küt yapıyor. Şunda bunda da var.
Ne ki bu anneciğim?
Bilmiyorum ki. Ha, bu elimize yapışmıyor, biraz yapışıyor.
Diğerine göre daha iyi. Öteki komple elimize yapıştı ya. Örümcek ağası gibi. Çok kalitesizmiş o slime değil mi anneciğim?
İçinden bir şey çıkıyor.
Ne çıkıyor?
Anne, içine bir de köpek saklasaydık ya.
Köpek mi saklasaydık? Tamam, bir dahaki sefere saklarız, tamam mı?
Evet.
Şimdi oldu artık.
Bir de vuruyoruz ya kuleye.
Arkadaşlarına ne diyorsun anneciğim?
Yorum atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Sizi çok seviyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Anne, başla durdurma.
Tamam, devam ediyor. Çekiyorum ya anneciğim.
Tamam.
Masal çadırda 24 saat çekeceğiz arkadaşlar. Beklemede kalın. Çadırda 24 saat.
Bir
Gizli oda çekeceğiz.
anne
Evde gizli oda.
bugün mü?
Hayır.
Ne?
O sürpriz. Bakacağız gününe, tamam mı?
Tamam. Şimdi gel paraşüt yapalım.
Ne yapalım?
Paraşüt.
Paraşüt.
Anne ya. Ak anne. Uzatayım, açayım, açayım, açayım. Wow, balık. Bir şey
<laughs>
Yap, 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 yap.
Ne yaptın anneciğim? Şu elindekileri alıyorum bir bakayım.
Yapıştı ya. Anne şöyle, ben şöyle yapacağım işte. Şöyle. Bak şöyle. Böyle. Şöyle. Tabii.
Masal.
Bak.